Bergama Belediye Başkanı Hakan Koştu kendisi hakkında kız kardeşi tarafından ortaya atılan mal varlığı ile ilgili açıklamada bulundu. Partisinin kendisinin yerine Kınık Belediye Başkanı Sadık Doğruer'i aday göstereceği iddialarının yürütüldüğü süreçte yaşanan gelişmeleri değerlendiren Koştu, kendisine itibar suikasti yapıldığını kaydetti.
En başta beni, ailemi, yakınlarımı ve siz değerli Bergamalı hemşehrilerimizi çok üzdü. Bunun farkındayız. Tabii ki bunu bu duruma getirenler bir gün olup hatasını anlayacaklar ve utanacaklar. Bununla ilgili bizler tabii ki hakkımızı, hukukumuzu koruyacağız ve sonuna kadar da arkasından gideceğiz. Yapılan her dedikodunun, her yalanın, her iftiranın bundan sonra sonuna kadar gidilecektir. Bu sadece benim hakkım değil, Bergama'nın hakkı, Bergama'nın hakkıdır.
Koştu kardeşinin ortaya attığı İstanbul ve Almanya'da villa satın aldığı iddiaları ile ilgili olarak sistematik şekilde itibar suikastine uğradığını söyleyerek yasal haklarını kullanacağını ve iddiaları ortaya atanlarla hukuk önünde hesaplaşacağını vurguladı.
Öyle sistematik bir kavga başlattılar ki bunu baştan çıkıp gerçek olarak yüzümüze söyleyemediler. Sahte hesaplarla bunu yürütmeye çalıştılar. Kapalı kapılar arkasında, karanlık köşelerde, kıyıda köşede. Niye meydanlara çıkmıyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bunları? Karşımıza geçip bunları söylemiyorsunuz. Ben bunları her zaman söylüyorum. Her fırsatta da söyledim. Ama ve lakin tabii ki altı yok, cesaretleri yok. Çünkü yalancılar ve iftiracılar. Siz olan yakınından, kardeşinden gelen böyle bir iftiranın maalesef karşı cenah tarafından da hemen satın alınıp gazetelere manşete ertesi gün bastırılıp bunu hızlı bir şekilde kamuoyuna yayarak maalesef bu yalanı, iftirayı bir kampanyaya döndürdüler. Ama bu kampanya onların başlarına geçecek. Bunu söyleyeyim. Bunu kim kullanıyorsa onların başlarına geçecek ve bunu da yapmak benim en başta benim görevim. İstanbul'da, Almanya'da evi varmış. Devlet bunu bir dakikada öğrenir. Çok zor değil. Ama millet de öğrensin. Şimdi kıymetli hemşehrilerim, ben size gösteriyorum. Başkanlıktan önce almış olduğum bir evim var ve hala o evde oturuyorum. Bir tek bu tapum var. Bunun dışında da başka bir konutum yok. Bundan dolayı bu bir iftiradır, yalan.
Da dolandır.
Yaşananları FETÖ oyunu olarak nitelendiren Koştu, her şart altında hesap vermeye hazır olduğunu da kaydetti.
Yapılanlar tamamen sistematik, bildiğimiz Türkiye'de daha önce Cumhurbaşkanı'na yapılmış, bakanlara yapılmış, milletvekillerine yapılmış klasik FETÖ oyunlarıdır. Çok açık söylüyorum, FETÖ oyunlarıdır. Devlete de, millete de, partime de, hemşehrilerime de her zaman hesap vermeye hazırım.